Bugün kahvaltı için mantarlı yumurta yapmak istiyorum. Tavama biraz zeytinyağı, biraz da tereyağı aldım. Şimdi tereyağının erimesini bekliyorum. Tereyağımız eridi. Şimdi daha önceden doğramış olduğum bir tane yeşil biberim var. Onu ilave ediyorum. Yeşil biberimiz biraz yumuşasın. Bol tereyağlı, bol zeytinyağlı güzel bir yemek yapalım. Biberlerimiz yağda iyice yumuşadı, renk değiştirmeye başladı. Şimdi daha önceden doğramış olduğum mantarları ilave ediyorum. Daha önceden doğramış olduğum dört yüz gram mantarı tavama aldım. Şimdi biraz karıştırıp yağla buluşmasını sağlıyorum. Daha sonra mantarların suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet, şimdi tavamızın üzerini kapatalım. Mantarlar suyunu bırakmaya başladı. Şimdi şöyle kapağını açıp bir defa daha karıştıralım. Bir çay kaşığı pul biber kullanıyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Bunları karıştıralım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Şimdi iyice bir karıştıralım. Tuz her tarafa sinsin. Yemeğimizin aroması olsun diye biraz sucuk doğradım. Onları ilave edeyim. Domates sosum var, ilave ediyorum. Kendi evimizde el yapımı hazırlamış olduğumuz domates sosumuzu ilave edelim. Burada isteyen domates de kullanabilir. Bu aşamada ocağımızın altını biraz kıstım. Tavamızın kapağını kapatalım. iki dakika bu şekilde kaynamış olsun. Son olarak yemeğime daha önceden doğramış olduğum maydanoz, kaşar peynir ve yumurta oluşan karışımı ilave ediyorum. Şimdi kısık ateşte iki dakika daha pişmesini bekliyorum. Yemeğimizin son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Yiyenlere afiyet olsun.
<laughs>